Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, sağlık sıhhatiniz yerindedir. İzleyen herkesin niyetine kapattım fincanı. Bu video her kimin karşısına çıktıysa boşuna çıkmadı. İlk defa da geliyorsan, şu an buradaysan mutlaka buradan benden duyman gereken bir şeyler var diyerek başlayacağım falımıza. Duymak istediğiniz şeyler tabii ki umarım çıksın. İki kişi beraber bir yere gideceksiniz. Gittiğiniz yerde, normalde bulunduğunuz yerde konuşamadığınız şeyleri konuşacaksınız. Hani mesela olur ya böyle bir geziye gidersin ya da bir köye gidersin kardeşinle. Orada bir dertleşirsin. Orada bir ortam olur. Normalde aynı evde yaşıyorsun. Belki o kadar hani fırsat bulamıyorsun, zaman ayıramıyorsun birbirine. Orada gittiğinizde tatilde ya da köyde öyle bir ortam olur ki normalde konuşamadığınız kadar derin meseleleri konuşacak, birbirinize içinizi açacaksınız. Böyle bu insan eşiniz falan da olabilir. Yani normalde işte dediğim gibi yapmadığınız bir paylaşımı farklı bir ortamdayken o atmosferin getirdiği bir şey mi diyeyim artık, ne diyeyim, yani o ortamın getirdiği bir duyguyla burada birbirinize hiç açmadığınız kadar içinizi açacaksınız. Bizzati yani karşınızdaki insan daha çok size karşı içini açacak. Normalde konuşmadığı kadar konuşacak, derdini dökecek ve ilk defa hani anlamadığınız, anlam veremediğiniz tavırlarını, durumları, bazı olayları neden, niçin yaptığını bu konuşmadan sonra anlayacaksınız. Taşlar yerine oturacak kafanızda. 4 vakte kadar güzel gelişmeler yaşanacak. Birkaç ayrı olayla ilgili, yani birkaç olay seri bir şekilde sanki böyle uzun zamandır tadını unuttuğunuz, mahrum kaldığınız, özlediğiniz yani tadını birkaç çeşit yemeğin birden sofraya gelmesi gibi uzun zamandır duymaya alışık olmadığınız, nerede o eski tavırlar, nerede o eski olaylar diyeceğiniz, ya özlediğiniz olaylar, özlediğiniz gelişmeler. Birkaç şey birden peş peşe yaşanacak ve böyle bir sanki eskiye dönmüşsünüz gibi bir izlenim sizde oluşacak. Bu gelen güzel birkaç haberin gerçekten uzun zamandır bu tarz haberler duymaya hasret kalmışsınız. Yani sizi böyle sevindirecek bu gelen birkaç haber. İki tane yolunuz var peş peşe. Bir tanesi direkt uzun bir yol, direkt bir yol görünüyor. Diğeri duraklı duraklı böyle yol üzerinde çeltikler gibi ayrı ayrı arayollar var. 2-3 tane yani oralarda durarak, oralara uğraya uğraya ilerleyeceğiniz bir yol olarak görünüyor. Bunlar ikisi de hayırlı, ikisi de güzel görünüyor. O dur kalklı olan yol üzerinde sadece böyle halletmeniz gereken işler görünüyor. Onlar yani işte X yere gideceksin ama gidene kadar o durup yol üstünde uğradığınız yerlerde hep böyle bir görev var. Yani Sanki başkaları size böyle bir iş kitlemiş, yani oraya mı gidiyorsun? Ben şu emanetimi vereyim, onu da götür. Yolunun üstü şunu da bırak. Böyle hani bunlar sıkıyor sizi, yani bu tarz şeyler olacak. Onun dışında sizin kendi yolculuğunuz güzel, yani o duraklar olmasa daha da güzel olacakmış. Evet, bir suç var, bir suç ve suçlu var. Suçlu burada yakalanacak, kaçmaya çalışırken, suçunu inkar etmeye çalışırken, sorumluluğunu üzerine almayıp başkalarına yıkıp kaçmaya çalışırken yakalanacak bir suçlu var. Yakın çevrenizde yani biri bir zarar görmüş, belki birkaç kişi bir zarar görmüş ve buna sebep olan kişi bilerek veya bilmeyerek buna dolaylı yoldan da sebep olmuş olabilir. Sebep olan kişi suçu üstüne almıyor. Yani ben yapmadım diyor. Sanki kendi sorumluluğu değilmiş gibi davranıyor ve bu kişi bir şekilde o bütün o kaçma çabasına rağmen yakalanacak. Gel bunu sen döktün, bu pisliği sen temizleyeceksin diye ensesinden yakalayıp onu oraya bir şekilde zorla kabullendireceksiniz suçunu ve bedelini ödeteceksiniz zorla da olsa. Bunu yapmak için de güç kullanacaksınız. Bu kişiye karşı birkaç kişi böyle hani şey olur ya, suçluları, katilleri, hırsızları böyle birkaç polis birden yaka paça tutar ya, öyle bir tutuş tam olarak burada söz konusu olacak. Birine kabul etmediği, sorumluluğunu almadığı hatasının bedelini zorla gerçekten ödetmek için birlik olacaksınız. Çok eski bir yöntem, çok eski bir teknik. Evet, çok eski bir teknik kullanarak çalışan birisi var. Evet, ya şöyle, herkesin arabayla gittiği bir yolu sanki o hala yürüyerek gidiyor. Daha arabanın icadından haberi yokmuş gibi davranıyor. Var ama hiç yani merak bile etmiyor. Gerek yok ki diyor. Ben yürümeyi seviyorum diyor ve yürüyor. Böyle hala eski yöntemlerle belki bir hani sanatçılarda falan olur böyle eski bir zanaati devam ettiren, ne bileyim yani kalaycılık yapan son kişi falan. Bu tarz bir şey <laughs> olabilir. Bir eski bir yöntem, teknik kullanan bir kişi var. Bu kişiyle görüşmeniz olacak sizin. Bu kişiyi arayıp bulacaksınız. Yani çünkü tek, yani artık türünün tek örneği olarak kalmış bir insan ve onunla görüşmeniz aslında sizin de yani onu yapmak istemek çabası var. Sizde de yani bu gerçekten mesela hani kalaycılık yapan son insansa yeryüzünde o ölmeden ondan o mesleği öğrenme çabası diyelim, sizinki de böyle bir şey yani.
Ve artık hani yapan kalmadığı için bu eski yöntem, ilkel yöntem, artık adına ne derseniz hep kıymete biner ya, böyle nadirleştiğinde bir şey, seyrekleştiğinde kıymete binmeye başladığı için siz de bunu değerlendirmek isteyeceksiniz. Böyle bir çabayla bu tarz birisiyle bir görüşmeniz olacak ama onu çok arayacaksınız. Yani böyle bir arayıp bulmak için, ondan öğrenmek için yani bir ikna çabası, bir çaba süreciniz olacak ama sonunda istediğinizi elde edeceksiniz. Bunun da ayrıca size çifte getirisi olacak. Yani böyle işin iki ayrı tarafı var. Bir taşla iki kuş vuracaksınız bu şeyi yaparak, bu işi yaparak. Üzerinizde bir göz var ya. Yani böyle evir çevir gitmiyor da bir göz var üstünüzde. Ne yapsanız yok illa hani bazı insanlar vardır ya böyle, yani ne yapsanız gözü sizde. Hani kendisinde de aynısı vardır da yine gözü sizinkindedir. Bu tarz bir şey herhalde. Yani bir göz var üstünüzde, gitmiyor gerçekten. Yani size diyor ki elindeki fincan ne güzel. Fincanı bırakıyorsunuz, al senin olsun diyorsunuz. Yok hala işte sen tutarken güzel. O fincan güzel. Sen tutuyorsun o zaman daha güzel gör. Yani takmış, size takmış. Böyle bir şey yani fincanı ona verseniz, elinize bir çöp alsanız bu sefer o çöp ne güzel diyecek. Bu tarz biri, bu durum sizi çok sıkmaya başlamış, rahatsız etmeye başlamış. Kendinizi göz hapsinde hissediyorsunuz. Yani bu kişinin sürekli bakışı, ne yapsanız o konuyla ilgili bir yorum yapıyor yani. Yemek yapıyorsun, ne güzel yemek yapıyorsun. Yemeği bırakıyorsun, yatıyorsun, sen ne güzel uyuyorsun. Yani ne yapsanız gözü üstünüzde ve bunaltmış bu durum sizi. Bunaltmış artık, bakmasın bana, yani bir şey yapmıyorsunuz artık bakmasın diye. Bu tarz bir göz var. Bu kişiyle araya fiziksel mesafe koymak için belki hatta yani bunu küsmek için kavga çıkaracaksınız bilerek. Yani sırf ondan uzaklaşmak için başka şeyleri bahane ederek araya bir kuvvetli set çekeceksiniz. Çünkü gerçekten had safhaya ulaşmış rahatsızlığınız. İsminde H harfi, Hatay'ın H'si olan ve Samsun'un S'si olan bir kişi var. Süheyla olabilir, Hüseyin olabilir, Süha olabilir. Bu tarz bir isim. Bu kişiye güzel bir kapı açacak size. Güzel bir kapı açılmasına vesile olacak ve bir insanla ilgili sanki böyle bir çöp çatanlık yapar gibi, hani biriyle aranızı yapar gibi veya hani müşteriyle firma sahibini buluşturmak gibi bu tarz bir çöp çatanlık da olabilir. Yani sizin sattığınız bir şey sizi alıcıyla buluşturmak veya aradığınız bir şey konusunda satıcıyla buluşturmak. Böyle çok güzel, bereketli, duygusal veya ticari bir dediğim gibi buluşma da olsa Verimli olacak, uyumlu olacak, güzel olacak bir şey olarak görünüyor. Bir araya geliş olarak görünüyor. Bakalım tabağınızda neler var. Evet. Çok güzel bir kısmetiniz var. İki insan da hayranlıkla, imrenerek bakıyor. Çok güzel bir şey elde edeceksiniz. Güzel bir şey kazanacaksınız. İnsanların tebriğini kazanacaksınız, beğenisini kazanacaksınız. Özellikle iki kişi yani size o kadar özeniyorlar ki hani keşke bizim de olsa, keşke biz de, nasıl yaptın, nasıl kazandın, nasıl başardın, bize de anlat. Böyle iki insan sıraya girmiş önünüzde. Size imrenerek onlar da böyle bir şey öğrenmeye çalışacaklar sizden. Böyle güzel bir şey elde edeceksiniz. Yani bu iki insan dışında da böyle bir sürü insanın da gözü üstünüzde. Onların da beğenisini, takdirini kazanacaksınız. Evet. Hanenizden iki kişiye yol görünüyor. İki kişi uzağa gidecek. Biri iş için gidiyor olabilir, biri de evleniyor olabilir ama eş zamanlı olacak. Bunlar ailenizden iki kişi aynı anda farklı yerlere gidiyor. Birinin dediğim gibi evlilikte ise de duygusal sebepler, diğerinin de maddi, fiziksel sebepler. Sonuç olarak ikisi de ayrı yönlere gidecek. Haneye bir güzel haber geliyor. Evet, bu güzel haber geldikten sonra bir böyle sağdan soldan gelenler, toplaşanlar olacak. Müjdeyi duyunca hemen böyle hani konu komşu toplaşır ya kutlamaya, tebriğe. Böyle bir güzel haber hanenize bir kuş sanki böyle egzotik bir kuş, bir değişik uzak diyarlardan gelmiş görülmemiş bir kuş sanki içeri giriyor da hemen herkes toplaşıyor onu görmeye. Böyle hanenize gelen giden olacak bu güzel haberden sonra. Belki bebektir yani bebek olduğunda da böyle bebek görmeye gelenler olur ya, böyle bir şey yani. Falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.